Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bir şey deneyeceğiz. Bu ama İspanya mı İtalya mı bilmiyorum, öyle bir şey işte. Ya ama Türk abur cubursu değil bakın. Abur cubur söyleyemedim. Yani bu Türk markası değil. İspanya mı? İn yan. Ay yüreğim. Yüreğim çıktı bir an. İnya. Söylemiyorum. Bakın hatta yazılışı biraz farklı, baksanız arkadaşlar. İnya. Tam ben bunu İspanya. Şimdi böyle bir şey deneyeceğiz. Böyle bir bisküvi gibi bir şey. Hadi bakalım. Açayım. Açamıyorum. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe ya. Açılmıyor. O dişim. Zaten dişim de ağrıyor. Acıyor. Çıldırmak üzereyim. Makas falan var mı? Ben bunu açıp geleyim. Hemen açıp geliyorum canlarım. Allah. Hemen. O sayın geliyorum. Aa, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar. Açtım geldim. Açamamışsın. Açmamışsın. Ha, açmışsın. Açamıyorum. Açtım bakın. Tamam.
Oh. Bakın böyle bir şey. Bisküvi gibi bir şey. Çikolata var arasında, bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz. Şimdi şöyle, bu normal bisküvi zaten. Cidden bu arada normal bisküvi. Kandırıldık galiba. Normal bisküvi yani. Türk bisküvisi. Bakın. Normal. Tövbe yarabbi. Ama güzel. Yani değer mi değer? Güzel. Ben beğendim mesela ama bakın. Evet arkadaşlar, denedim. Deneme bir testi oldu. İlk defa yapıyorum böyle bir şey. Bak. İçinden 3 tane çıkıyor. Bu benim ısırdığım. Böyle. Hepsi de döküldü. Aferin bize. Tamam. Ben beğendim. 10 üzerinden 8, 10 üzerinden 8 veriyorum. 3 puanı nereden kırdım? Çünkü bu normal bisküvi olduğu için. Bir de bakın. Allah belanı. Burada vanilyalı gösteriyor ama burada çikolatalı işte. Burada terslik var. Yani düzgün yapamıyorsunuz. Orada 2 puanı oradan kırdım. Benim 10 üzerinden 8 veriyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar. Kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Güle güle. Görüşürüz.